Merhabalar, ben bugün Sanakin uygulamalarından bahsedeceğim. Sanakin'de özel kitini hastanın kanına alıyoruz. üç saat bunu inkübe ediyoruz. Bu inkübasyon esnasında kit içerisindeki cam küreciklerle kan bir reaksiyon oluşturuyor ve iltihap kurutucu, enflamasyonu giderici sitokinler ve doku yenilenmesini sağlayıcı, dokuda rejenerasyonu tetikleyici büyüme faktörlerinden zengin bir serum elde ediyoruz. Bunu daha sonra santrifüj işlemine tabi tutarak içindeki şekilli elemanları tamamen çökertiyoruz ve çok zengin büyüme faktörlerinden çok zengin bir serum elde etmiş oluyoruz. Biz bunu fizik tedavi ve rehabilitasyon içerisinde eklem kireçlenmelerinde, doku yenilemek amaçlı, lokal olarak enflamasyonu, şişlikleri gidermede, ortopedik ameliyatlar sonrasında kalan şişliklerin giderilmesinde, omurga rahatsızlıklarında, tendon yaralanmalarında birçok alanda kullanabiliyoruz. Ayrıca dermatoloji bölümünde saç dökülmelerinde hem kadın hem erkek tipi saç dökülmelerinde çok etkin bir tedavi ve yüzü gençleştirmede de kullanılabilir. Sanakin'in çeşitli avantajları var. Örneğin bir yaş kısıtlaması yok. Enjeksiyonu sonrasında herhangi bir ağrı veya şişlik çok fazla oluşmuyor. Tamamen hastanın kendi kimyasıyla, vücuduyla uyumlu otolog serum, akıllı serum olarak geçiyor ve P R P işleminden tamamen farklı bir tedavi yöntemi olduğunu vurgulamak istiyorum.